Bir şuraya imzanızı alalım.
Şuraya.
Hı hı. Ben de imzamı atayım buraya. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, 28. dönem AK Parti Kırşehir Milletvekilliği aday adaylığını açıkladı. İlimiz Kırşehir'de tam 32 yıldır AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanlığı yapan Hasan Eraslan, Kırşehir AK Parti il binasına giderek 28. dönem AK Parti Milletvekili aday adayı olduğunu açıklayan Hasan Eraslan sözlerine şöyle devam etti. Efendim, 28. dönem AK Parti Milletvekili aday adaylığını açıkladınız. Neler söylemek istersiniz?
İnşallah şahsımıza, şehrimize ve ülkemize hayırlı olur. Zaten gençliğimden beri siyasetle uğraşıyordum. Daha önce AK Parti'de iki kez denememiz de oldu. Nasip olmadı. Bu sefer nasip olur diye inşallah umuyorum. Tayyip Erdoğan gibi bir dünya liderinin yanında beraber yol yürümek isterim.
Hasan Eraslan kimdir? 1957 Yağmurlu Büyükoba köyünde doğdu. İlk, orta ve üniversite öğrenimini Kırşehir'de yaptı. Milli Gençlik Vakfı, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği, Refah Partisi başkanlıkları başta olmak üzere pek çok sivil kuruluşlarında yer aldı. 1979-1981 yıllarında Hollanda'da öğretmenlik yaptı. Halen Kırşehir Koleji, AHİ Televizyonu, AHİ Sürücü Kursu, AHİ Yemek ve Flamingo Düğün Salonu gibi işletmelerin yöneticiliğini yapmakta. Evli, 4 çocuk ve 3 torun sahibi. AHİ Televizyonu ailesi olarak 28. dönem AK Parti Kırşehir Milletvekili aday adaylığını açıklayan AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'a bu yolda başarılar dileriz.